Selamlar arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle şöyle kocaman kahve eşliğinde tabii ki de sürpriz oyuncaklı yumurta, ama hangisi? Kinder Joy'un. Bugün çok heyecanlıyım çünkü Kinder Joy şöyle sürpriz oyuncaklı yumurtayı açmayı seviyorum. Ama herhangi bir sürpriz oyuncaklı yumurta açmayı sevdiğimi bilenler vardır. Bu arada arkadaşlar videomu beğeniyorsanız beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Bu videoların devamı gelmesi için sizin desteğinize ihtiyacım var. Hmm, şimdi bir saniye arkadaşlar. Kahvem çok güzel koktu. Bir yudum ondan alayım şöyle. Hmm, tamamdır. Şimdi peki sizce hangi tarafını açacağız ilk önce? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bakın bakın. Hmm, çok seviyorum ya sürpriz oyuncaklı yumurtayı <clears throat> açmayı. Ay ay ay. Evet şöyle. En sevdiğim kısım. İlk önce kaşığımı alıyorum arkadaşlar izninizle. Şöyle hmm, rengi de güzel olan taraf tabii ki de bilin bakalım neresi? Tabii ki de çok güzel arkadaşlar, bunu hayır diyemiyorum ama hep de yemiyorum, merak etmeyin. Şöyle bir kaşığım var. Ben tatmadan önce şöyle bir size uzatayım. Siz tadın. Hmm. Şöyle yemek ister misiniz? Açın ağzınızı, açın açın açın. Ben bir tadına bakayım. Hmm. Hmm. Arkadaşlar muhteşem. Bir yudum da kahvemi alıyorum. Sizi çok bekletmiyorum. Bu arada tadı çok güzel. İnanılmaz taze, çok güzel. Şöyle Kinder'in soru işaretleri, yıldızlar falan var şöyle. Oyuncaklı kısmı açacağız. Burası da çok keyifli ama. Hmm, açıyoruz. Arkadaşlar hala yanık. Geçmedi. Maalesef üzgünüm o görüntüden dolayı ama kahvemi şöyle alayım. Dökmeden. Şöyle bir yakınlaştıralım. Şöyle güzel güzel çekelim. Hmm. Arkadaşlar o kadar güzel ki ilk önce pardon. Tabii ki de ilk önce bir ne çıktığına, neler çıkabileceği olan kağıda bakıyoruz. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Siz de yüzmeyi seviyor musunuz? Dikkatinizi şöyle çekti mi?
Yüzen şöyle mükemmel bir karakter çıktı. Çok heyecanlandım ya. Şöyle alt kısmı var. Hemen şöyle üst kısmımız. Ama bunu anlatıyor bana. Ellerinde tutuyormuş arkadaşlar bunu. Kendine birleştirelim. Şöyle. Ay çok pardon. Şunun güzelliğine bakın. Ben bunu nasıl kıyabilirim? O kadar güzel ki. Buna bayıldım arkadaşlar. Bayıldım yani. Şöyle bunun da tutması için şöyle. Sizce de çok güzel değil mi? Yanlış takmadı değil mi arkadaşlar? Evet bakın. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ben mi çok beğendim? Çok hoşuma gitti. Şöyle paletleri var. Çok güzel. Şöyle su, şöyle su gözlüğü, denizaltı gözlüğünde kullanabileceği bir şekilde güzel bir gözlüğü var. Rengi muhteşem. İnanılmaz güzel bir oyuncak. Bayıldım. Kinder beni çok mutlu etti. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Diğer sürpriz oyuncaklı yumurtayı açma videolarında görüşmek üzere. Hmm, öptüm sizi. Bay bay.